Hoş geldin Vukan. Kamptaki ilk günün nasıl geçiyor? Takım arkadaşlarınla tanışma fırsatı buldun mu? Evet, tanıştım. Ayrıca hoş geldin dilekleriniz için teşekkür ederim. Çok mutluyum çünkü Samsunspor'dayım. Takım arkadaşlarım beni çok sıcak karşıladı. Burada onlarla birlikte olmaktan çok mutluyum. Samsunspor taraftarı hakkında bilgi sahibi misiniz? Samsunspor'un benimle ilgilendiğini öğrendikten sonra tabii ki internete girdim ve araştırdım. Aynı zamanda Türkiye'de oynayan arkadaşlarıma da sordum. Onların harika olduklarını söylediler ve inanıyorum ki onlarla birlikte birçok galibiyet kutlayacağız. Kendini tarif edebilir misin? Kişiliğini, oyun oynama şeklini nasıl tanımlarsın? Sakin biri misin yoksa enerjik mi? Duruma göre değişiyor ama genelde enerjiyim. Çünkü enerjik olduğumda daha fazla konsantre olabiliyorum ve açıkçası böyle olmayı seviyorum. 8 ve 10 numara pozisyonlarında oynayabiliyorum. Tabii ki maçın durumuna ve hocanın benden istediğine göre değişiyor. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Herhangi bir lakabın var mı? Adım çok kullanılan bir isim olmadığı için genelde bana Vukan diyorlar. Taraftara bir mesajın var mı? Seni görmeyi çok istiyorlar. Sosyal medya üzerinden çok fazla hoş geldin mesajı aldım. Tabii ki bu mesajları görünce çok mutlu oluyorum. Onlarla tanışmak ve Samsun'da onların önünde oynamak için sabırsızlanıyorum.